Yetkimizin dışında arkadaşlar bu dağlar, ormanlar, göller, ovalar bizim, sokaklar bizim, mahalleler bizim, çöpümüz bile bizim. Onun için her türlü konu bize geldiği zaman bununla ilgilenmek durumundayız. Yok Sağlık Bakanlığı, yok bilmem, yok ya biz meclis üyeleriyiz. Bize ne geliyorsa biz de bunu aktarıyoruz. En güzel talep edeceğimiz yerde meclis var mı bundan başka bir yer?
İlçemiz Bahçelievler, yaklaşık altı yüz bin kişilik nüfusu ile İstanbul'un en yoğun yerleşim bölgelerinden biridir. Bu nüfusa hizmet veren mevcut Bahçelievler Devlet Hastanesi hem kapasite hem tıbbi donanım açısından yetersiz kalmaktadır. İlçemizde yaşayan vatandaşlarımızın daha nitelikli sağlıklı hizmete erişim sağlamak, tıbbi personel ve sağlık çalışanlarının verimli hizmet sunması olanak tanımak adına Bahçelievler Devlet Hastanesi'nin bir eğitim ve araştırma hastanesine dönüştürülmesi büyük bir ihtiyaç haline gelmiştir. Sahadan gelen geri bildirimler hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımız da bu yönde güç, güçlü talepler olduğunu göstermektedir. Gerekli altyapı çalışma yapılarak hastanenin donanımı ve kadro geliştirilmesi ilçemize ve çevre ilçelere önemli bir salgı, e, sağlık katkısı sunacaktır. Bahçelievler Belediye Başkanımızın Sağlık Bakanlığı nezdinde gerekli girişimler bulunarak konuyu yetkililerle görüşmesine yarar görüyoruz. Sevgili Başkanım, Eğitim Araştırma Hastanesi'nin olması kime zarar? Kime zarar arkadaşlar?
Zarar, zarar diyen yok ki.
Tamam. Ee, bakın şu var. Arkadaşlar konu Merkez Mahallesi Eserkent Ömür Plaza arkası yürüyüş kulvarı aydınlatması ve çerçeve, e, çevre güvenliği hakkında. İlçemiz Bahçelievler Merkez Mahallesi sınırları içerisinde bulunan ve mahalle sakinleri ile çevre mahallelerdeki vatandaşların spor ve sosyal amaçlı yürüyüş yaptığı yürüyüş kulvarının aydınlatma sisteminin yetersizliği nedeniyle özellikle akşam saatlerinde kullanımı zorlaşmakta, güvenlik açısından risk oluşturmaktadır. Bununla birlikte Perşembe Pazar yolu, mezarlık yolu, böbrek hastanesi çevresi ve civar bölgeler mahalle sakinleri tarafından özellikle hafta içi akşam saatlerinden sonra madde kullanımı, alkol tüketimi gibi olumsuz alışkanlıkların yoğunlaştığı bölgeler olarak şikayet edilmektedir. Vatandaşlarımız bu durumdan rahatsız duyduklarını, konuyla ilgili çeşitli kurumlara yaptıkları başvurulardan sonuç alamadıklarını ifade etmektedirler. Bu çerçevede Merkez Mahallesi Eserkent Ömür Sitesi arkası yürüyüş yolu aydınlatma bakım ve onarımının yapılması, yapılmasını programınıza alacak mısınız? Belirtilen bölgelerde emniyet ve zabıta ekiplerince düzenli denetimlerin arttırılması konusunda önlem alacak mısınız? Gerekli görülmesi halinde kamera sistemleri kurulması ve önleyici tedbirlerin hayata geçirilmesi konusunda kalıcı önleyici adımlar atacak mısınız? Saygılarımızla. Başkanım, böyle bir sıkıntı uzun zamandır var. Zaman zaman geliyor.
Abi hep seninle konuşuyoruz aynı yeri.
Evet.
Bak konuyu çok iyi biliyorsun.